Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Şimdi nereye geldik biliyor musunuz? Böyle paşalara layık döner yaptıklarını iddia eden Paşam Döner'e geldik. Şimdi içeride Uğur'la sizi tanıştıracağım ama ondan önce Uğur'un dediği şeyi size söylemek istiyorum. Diyor ki abi benden ne isterlerse ben yapabilirim diyor. İsteyene böyle Hatay usulü, isteyene İskenderun usulü, böyle soslarla, gerekirse Adana usulü bile döner yaparım diyor. Ne diyoruz? Kahve zamanı. Şimdi kameranın arkasında da Apoş var. O da yeme ustası biliyorsunuz. YouTube'da beraberiz. Onun da kanalını takip etmeyi unutmayın. Kahveleri alın gelin. Videonun keyfini çıkartın. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Uğur kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Hayırlı işler olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl işler güçler?
Abi iyiyiz çok şükür Allah. İdare ediyoruz. İyi olmaya çalışıyoruz.
İnşallah daha iyi olsun.
Allah bundan geri koymasın.
Sen çok eski bir dönerci değilsin. Daha böyle çiçeği burnundasın.
Aynen abim.
Kaç ay oldu başlayalı?
9-10 ay oldu abi. Daha çok yeniyiz yani.
Maşallah diyelim. İnşallah 9 seneler, 19 seneler olur.
İnşallah abim. İnşallah Allah güzel yerlere getirir bizi de.
Daha önce ne iş yapıyordun?
Operatörüm abi.
<laughs>
Asıl mesleğim operatör.
Operatördün, dozerciydin,
Dozer, ekskavatör, JCB ne ararsan vardı.
dönerci oldun.
Aynen. Nereden nereye?
Hayırlısı diyelim.
Aynen abi.
Allah iş güç kuvvet versin.
Ben aynen bir işim olsun istiyordum sürekli. Hani gurbetteyiz sonuçta. Çoluk çocuktan uzağız. Mecbur insan bir yere kadar dayanamıyor artık.
Ne güzel olmuş ama ya, sabah geliyorsun kendi dükkanının anahtarını açıyorsun.
Aynen hani bir emek veriyorsun ama emek sonuçta kendinin olduğu için zoruna gitmiyor. Ama şimdi malum Türkiye'de biliyorsunuz abi emeğinin karşılığını almak çok zor.
Ama yine de inşallah Allah hayırlısını versin diyelim.
İnşallah abi inşallah. Tabii Allah önce her şeyin hayırlısını nasip etsin. Sağlık nasip etsin. Huzur nasip etsin.
Şöyle ben burada bir uzunca lavaş görüyorum. Sen bize bir sürpriz yapacaksın şimdi.
Aynen abi. Aynen bugün sana güzel bir şey yapacağım abi. Şöyle közlenmiş biber.
Başlayalım o zaman. Tamam.
Şurada zaten yavru duruyor orada. Bir de kaşar, tavuk.
Süper. Vallahi süper.
Aynen. Bir de özel sarımsaklı mayonezimiz.
Bence daha fazla beklemeyelim. Hemen başlayalım.
Aynen abim.
Kaşar geldi zaten.
Tabii kaşarımız burada abi. Şimdi size önce bir közlenmiş biber yapacağız. Şöyle bir dilimleyelim şunları.
Tamam. Normal dönerinde senin közlenmiş biber yok. Bu özel bir menü olacak.
Özel abi aynen böyle hani isteyen olursa yok deyip yani göndermiyoruz.
Birçok kişi mantar koyuyor. Sen burada farklılık olsun diye közlenmiş biber koyacaksın.
Aynen aynen abi.
Közlenmiş biberi severiz. Al biberi severiz.
Abi Adanalıyız biz.
<laughs>
Bibersiz olmuyor. Hele ki yani kapya biberi bir başka abi ya.
Değil mi? Kebabın içine de giriyor.
Bunun lezzeti bir başka. Yani bilmeyenler var. Olur mu diyor. Ben de öyle demiştim ilk. İlk ben bunu yedim abi.
Daha önce.
Bir de içine soğan attım biliyor musun? Pişmiş soğan. Abi dedim bu nasıl bir lezzetmiş ya.
Dehşet bir şey olmuştur ya.
Aynen ben bu nasıl yapmamışım dedim şimdiye kadar.
Şimdi hafiften böyle tavuğun yağı da aşağıya akmış.
Şöyle etimiz bir yağlansın.
Burada bir havuz oluşmuş.
Aynen. Aynen abi şöyle.
Hem but hem de göğüsüm var.
Tabii abi. Sadece göğüs kuru olur abi ya. Yani nasıl derler?
But hem lezzetlendiriyor hem de yağlandırıyor.
Aynen, aynen abi.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi abi ne yapıyoruz? Şöyle bir iyice bir şöyle yağladıktan sonra aynen plate'e yolladık abi.
Ekmeği ısıtmaya gönderdik. Şimdi ben senden bir şey daha rica edeceğim.
Tabii.
Hani bunu ekmek arasında dürüm olarak yiyeceğiz ya.
Evet.
Bu tavuk döneri bir de böyle servis şeklinde sadece et olarak, yanına sadece ekmek koyarak servis diyorsunuz buna.
Et. Tamam.
O şekilde yapabilir miyiz?
Aynen. Yanında salatası.
Tamamdır.
Tamam.
Ben bir tane de ondan rica ediyorum senden.
İstersen tavuğun üstüne az bir şey de kaşar ister misin abi?
Geliyorum ben.
Servisine de kaşar ister misin?
Servisinde de olabilir. Buna zaten sen koydun kaşarı.
Şöyle. Aynen abi. Şöyle güzelce.
Buna yaklaşık kaç gram tavuk eti gireceğiz?
Abi buna 130 gram tavuk eti giriyor.
Maşallah.
Aynen.
Maşallah. Normalde 90-100 gram arasında dönerciler.
Abi hakkını vereceksin ya. Mesela bende servis var. Servis döner ben 200 gram abi. Şöyle gördün abi 134.
Ben şöyle bir göstereyim.
Aynen.
134 gram. Fazlası var, eksiği yok.
Aynen. Aynen o fazlayı alıp da geri dökmüyorum.
Bu ekmeği de ancak bu kadar et kurtarır zaten. Doğru mu?
Aynen aynen abi. Şimdi normal bu zaten kısa olsaydı 85 gram katıyorum. Abi malum zaten. Valla biz de zor durumdayız. Tavuğa her gün zam geliyor abi ya.
Allah herkese iş güç kuvvet versin de en yakın zamanda bu hastalıktan kurtulalım hep birlikte.
Yani. Aynen abi. İnşallah inşallah Allah.
Kimyon attın, tuz attın.
Kimyon, tuz, pul biber ister misin abi?
Atalım. Atalım.
Tamam.
Fazlasıyla atalım hatta.
Tamam abi o zaman.
Eline koluna sağlık.
Şöyle. Sarımsaklı mayonez abi, el yapımı.
Ben burada çok da güzel bir şey gördüm ama biraz sonra ona konuşalım.
Aynen.
Ne geliyor?
Atıyorum sarımsaklı mayonez.
Tamam, gelsin. Kendiniz yapıyorsunuz.
Aynen ben kendim yapıyorum.
Şimdi bunu kendiniz yapıyorsunuz derken aslında yapılmış bir mayoneze sarımsak eklemiyorsunuz.
Evet.
Siz mayonezi de kendiniz yapıyorsunuz.
Yok yok, sıfırdan abi, sıfırdan yani makinem var.
Evet.
Sıfırdan başlıyorum.
Tamamdır.
Yani taze taze.
Bu hazır herhalde böyle. Hazır.
Şu an bu hazır abi.
Tamam.
Bunu saracağız.
Saralım. Biraz sarmak zor olacak ama
Şöyle. Yok yok, çok kolay abi. Hiç zor değil.
134 gram tavuk etini dürümün içine koyduk.
Şöyle abi. Şöyle ekmek de abi çıtır bak.
Bu böyle baba bir dürüm oldu. Çıtır çıtır. Bir daha vur istersen şöyle.
Yani öyle parçalanmıyor. Görüyor musun abi? Bunu yiyeceksin.
Yalnız misler gibi de kokuyor.
Ondan sonra bana dua edeceksin. Sen şifanı bulacaksın.
Doyumluk oldu, doyumluk.
Aynen abi.
Doyumluk. Böyle tam bir
Abi buraya gelip de doymayan yok ki ya. Şöyle.
doymalık dürüm oldu. Eline koluna sağlık diyorum.
Şöyle. Görüyorsun abi.
Bu hazır.
Aynen.
Hadi bakalım. Şimdi geçiyoruz. Benim senden istediğim bir servis döner vardı. Onu yapalım.
Servis döner. Hemen yapalım abi.
Servis döner yapalım. Bir de burada Tam konuşacaktık, başka bir mevzu araya girdi.
Tamam.
Senin bir sosun var.
Servis tabağı getirsene bana.
Sosun var. Bunu da sen kendin yapıyorsun.
Bunu da kendim aynen abi.
Herkes sır diyor ama sen bu sırrı bize ver ya. Ne var bunun içinde?
Abi bunun içinde ne var biliyor musun?
Domates salçası mı var? Ne var?
Aşk var.
Aşk var, sevgi var.
Sevgi var. Abi zaten sevgiyle yapılmayan bir yemekten lezzet alamaz.
Hayır gelmez. Peki ne var içinde?
Yenmez. Ben buna kanaatine vardım yani.
Ne var içinde?
Abi içinde domates salçamız var.
Tamam.
Tereyağı var.
Güzel.
Söyleyeyim mi? Sütüm var.
Süt de katıyorsun.
Tabii.
Mükemmel.
Baharatım var bir iki tane.
Tamam.
Bir iki üç tane baharatım var.
Acı var mı içinde?
Yok, acı atmıyorum abi.
Yok.
Şimdi çünkü çocuğuyla gelen oluyor, sosu seviyor. Bu sefer acı oluyor, olmuyor. Yani acı isteyen varsa pul biberi atıyorum zaten içine.
Yiyen var, yemeyen var diyorsun. Üstüne atıyorsun.
Yani onun çaresi var ama bunun çaresi yok yani.
Hadi bakalım servise geçiyoruz.
Geçelim abi. Servisimiz zaten 200 gram abi. Böyle.
200 gram et kullanacağız.
Aynen. Aynen abi. Şöyle. Devam ediyoruz. Şöyle. Şöyle.
Ve 208 gram.
208 abi. Aynen abi.
Servis tabağımız da geldi.
Servis tabağımız geldi. Şimdi nasıl istersen öyle yapayım sana abi. Ya da ben kendim yapayım.
Sen kendin bildiğin gibi yap, onu bir görelim.
Kendim yapayım. Tamam abim, hemen yapayım.
Senin burada ekmek seçenekleri pide ve lavaş.
Pide ve lavaş abi. Aynen.
Eskiden sütlü ekmek vardı diyordun. Ama çok herhalde istenmeyince,
O pek aynen. Aynen abi, o pek şey olmadı. Yani seveni var, sevmeyeni var.
tutmayınca kaldırmak zorunda kaldım.
Aynen. Seveni var, sevmeyeni var abi.
Kebap pidesinin yarısını burada ısıtıyorsun.
Aynen. Ondan sonra dilimleyeceğim abi.
Tamamdır. Burada patates kızartman var.
Aynen. Ben herkese patates katmıyorum abi.
Sumaklı soğanın var.
Benim burada yok.
İsteyenlere.
Hani her dönere patates koyup gönderiyorlar ya, o bende yok.
Tamam.
Hatay usulü isterse patatesi katıyorum abi.
Hatay usulü isteyenlere patates var.
Aynen, Hatay usulü isterse. Şimdi bizde çeşit çok. Kaşarlı döner var, sarma döner var. Sarma döner de çok güzel. Mesela içinde sarımsaklı maydanoz var ve sarımsaklı mayonez ve sos.
Süper.
Aynen, o da 200 gram.
Başka bir gün onu deneyelim.
İnşallah abi. O da çok güzel, o da doyurucu. Normal zaten yılların döneri şudur abi.
Marul ve domates midir?
Aynen, yılların abi. Bu değişmedi. Ben de değiştirmedim. Çünkü o tadı arayan çok yani.
Bu şekilde. Ama Adanalılar şunu severler. Gösterelim. Sumaklı soğan salatası.
Ha, kebap salatası da güzel.
Kebap salatası.
Onu isteyene de yapıyoruz zaten.
Değil mi?
Tabii. Şimdi kebap salatası da güzel. Domates, soğan. Tabii isteyene maydanozu da katıyoruz.
Sen burada her yöreye ait döner yapabiliyorsun.
Aynen abi. Kim ne istiyorsa ben onu yapıyorum abi.
Hatay, Adana.
Geri çevirmiyorum ben burada. Yani yok deyip gönderemeyiz abi.
Dönerin kaç kilo?
30 kilo abi tarttık sabah.
30. Kaç kiloyla başlamıştın?
Abi 5 kiloyla başladım.
<laughs> Maşallah.
Dedim ki 50 ekmek satar mıyım dedim ya acaba.
Ya.
Şöyle baktım ya 50 ekmek geldi. Dedim ki 100 ekmek satarsam kola açacağım <laughs> dedim burada. 2,5 litre çocuklar da var.
Abi 100 ekmeği de yaptık. 150 de yaptık.
Maşallah ya.
Şimdi 200 de yaptık. Yani Allah çok şükür veriyor.
Belki de 200'ün üstündedir artık bugünlerde.
Aynen bugünlerde 200'ün üstünde. Mesela daha sabah verdim.
Maşallah.
208 ekmek abi.
Maşallah.
Allah hakkıyla yapan herkesin yolunu açık etsin. He.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama hakkıyla yapan yani. İçinde hile, hurda yapan varsa Allah ona hiç vermesin. Ki millete de yedirtmesin.
Haram lokma yedirmesin Allah diyelim.
Aynen, aynen abi, aynen.
Şimdi kebap pidemiz ısındı. Hazır mıyız artık?
Abi hazırız. Ekmeğimiz de hazır. Beni ye diyor. Beni dilimle diyor. Beni mideye indir diyor.
Kıtır kıtır yaptın.
Aynen abi.
<laughs>
Şimdi bunlar tamam. Şu.
Tamam.
Aynen abi. Şimdi bu 200 gramımız.
Üzerine tavuğun yağından gezdiriyorsun.
Tabii abi. Abi bu yağ boşa gider mi ya?
Of.
Bu şifa ya. Şöyle yapacağız. Şöyle.
Altın ekmekleri koyduk.
Aynen. Şöyle abi.
Maşallah 200 gram tavuk kullandık.
Aynen 200 gram abi. Görüyorlar yani. Görünüyor zaten. Şöyle.
Üstüne de kaşar mı koyacaksın sen?
Aynen abi. Şu kaşarı da şöyle hafiften. Şöyle yapacağım yalnız.
Önce biraz orada eritecek misin?
Aynen abi. Şöyle.
Bunun yanında ne servis edeceksin?
Bunun yanında abi sana turşusunu vereceğim.
Tavuğun yanında. Tamam.
Salatasını vereceğim. Şöyle gözünle gör abi.
Tamam. Evet.
Şöyle.
Marul, domates. Biraz da turşu.
Şöyle.
Tabii bu ikram olduğu için fiyata dahil.
Abi.
Fiyatını da öğrenelim artık değil mi? İnsanlar merak ediyorlar.
Tabii tabii tabii.
Öncelikle şu servisten başlayalım. Böyle servis tavuk döner. Yanına hazırladığın salatayla.
Abi sade, aynen sade olunca abi şöyle göstereyim.
Biraz da nar ekşisi geldi.
Tabii. Sade tavuk servis isterlerse fiyatı ayrı.
Böyle kaşarlı isterlerse.
Kaşarlı isterlerse fiyatı ayrı oluyor.
Tamam. Önce biz.
Yani normal servisimiz 20 lira abi.
Tamam. Böyle bize hazırladığın gibi eğer kaşar isterlerse.
Aynen. Şöyle abi.
Kaşar geliyor.
Bakın abi şöyle. Şuna bak. Şöyle.
Böyle olacak fiyatı.
Şu dibini alıyorum abi şu.
Tamam. Bu şekilde fiyatı ne olacak? Yanında salatası, servis tavuk döneri ne kadar olacak?
Aynen. Aynen. Ne kadar olsun abi sen söyle.
<laughs> Diğerine 20 mi demiştin?
Ben sana bırakıyorum. Normal servis 20 lira abi aynen.
Normal servis 20.
Ben sana bırakıyorum sen söyle.
Buna da 24 diyelim mi?
Ben hiçbir şey...
25 olmasın.
Dedim bile abi ben bir şey demiyorum.
24 dedik.
Sana bıraktım çünkü.
Böyle gelip kaşarlı döner isteyenler 24 TL fiyat verecekler.
Aynen abi. Aynen abi. Şuna baharat atıyoruz.
Tamam.
Şöyle. Tabii pul bibersiz olmuyor.
Yanına istersen bir de bu 24 TL'nin içerisinde bir tane de içecek verelim. Tadım notlarına özel.
Olsun abi.
İnsanlara 24 TL dedik. Yanında bir tane de Adana şalgamı ikram etsen.
Ettim gitti.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Peki az önceki böyle tüfek gibi döner yapmıştın ya.
Evet.
O döner ne kadar?
Şey mi?
Az önce gösterdiğin.
Şu. Abi bu zurna döner.
Tamam.
Bu zurna döneri şu anda ama yakında zam gelecek bayramdan sonra.
Tamam.
Onu da bildireyim.
Güncel fiyatını söyleyelim.
Bana kızmasınlar. Çünkü her gün tavuğa zam geliyor abi. Her gün. Ben burayı açtım.
Doğrudur.
9,5'a tavuk alıyordum. Şu an kaça alıyorum?
19.
Buçuk.
19,5 maşallah.
9 ayda abi.
Peki böyle bir dürüm isterlerse ne kadar ödeyecekler?
Abi zurnamız pide veya lavaş olursa içinde 120-125 gram eti var. 15 lira. Normal dürümümüz zaten 85 gram 10 lira. Şu anda güncel olan.
Arada 5 lira fark olacak yani.
Aynen güncel fiyat şu an bu abi.
Tamam. Tamamdır. Eline koluna sağlık.
Mesela kaşarlı isterse abi ne olur? 17 lira olur.
17 lira.
Aynen.
Eline koluna sağlık. Ben müsaadenle tadıma geçiyorum.
Sağ ol abim. Sen tabi geçelim masaya beraber geçelim abi.
Efendim geldik en güzel zamanı, tadım zamanı. Şimdi Uğur'un tekrardan eline koluna sağlık diliyorum. Hemen önümde duran salata, turşu ve bu tabak dahil. Yanında hatta bizim ricamızla birlikte eklediğimiz şalgam dahil fiyatı 24 TL. Şimdi ilk olarak soğumasın diye dürümüm zaten burada yatıyor. O orada yatsın. Biz burada kaşarlı tavukla başlayalım. Eğer kaşarlı aranız değilse tavuğun üzerine gelecek kaşar sizi mutlu edecektir. Ben kaşarı sevdiğim için kaşarlı tavuğu da çok seviyorum. Kaşar çok yakışıyor. Şimdi normalde fiyatı 20 lira ama üzerine eklenen kaşarla ve bizim sonradan eklediğimiz şalgamla birlikte fiyatı 24 TL. Şimdi burada Uğur'un bir de sarımsaklı mayonezi var. Biraz da onun şöyle tadına bakmak istiyorum. Bence 24 TL'yi hak eden bir menü oldu. Doyumluk mu? Evet doyumluk. Yani eğer böyle bir şey yerseniz bir sonraki öğüne kadar sizi mutlaka tutacaktır. Zaten sadece tavuk eti 200 gramdı. Doğru mu Uğur?
Aynen abi.
200 gram sadece tavuk eti kullanıldı. Şimdi bunun normalde fiyatı 15 TL. Belki içeride fiyatları söylerken Uğur karıştırmış olabilir ama ben burada tekrardan söylüyorum. 15 TL ama içerisine kaşar girdiği için fiyat burada da 2 lira farklı oldu. 17 TL'ye böyle bir şey sizin önünüze de gelecek. Bunda sadece şu gördüğünüz turşu tabağı ikram olacak.
Şimdi biraz ekmeğinden bahsedeyim. Aslında uzunca bir lavaşın sağ ve sol kulakları kesilmiş, böyle ortası kullanılmış bir dürüm bu. Sosuyla ve içerisine eklediği malzemelerle bir hayli böyle bence doyurucu bir dürüm. Şöyle bir tadına bakıyorum. Tavuğu tavuk olarak yediğimde bu kadar keyif almamıştım. Ben bir daha gelirsem burada kendime bu dürümden yaptırırım. İki kez üst üste pul biber attırdım ben ona. Gerçekten de acı olmuş ama acı sevenleri memnun edecek kadar güzel, keyifli.
Gözünün altında solda. Yemişi.
Biraz yemek zor. Biraz böyle dürümü ayakta tutabilmek zor. Çünkü çok uzun bir dürüm oldu. Hatta az önce biz tam tadıma geçerken orada bir şöyle ölçüm yaptık. Neredeyse dönerin boyu kadar dürüm yaptı.
Bir de farkındaysan çıtırdı abi. Biraz bekledi, soslar onu emdi. Yumuşadı biraz.
Aslında ilk ekmeği yaptığı zaman ekmek böyle çıtır çıtırdı, sıcaktı. Ama sosları emince ekmek de yumuşadı. Ayakta tutmak gerçekten zor ama keyifli. 17 TL fiyatı hak eder mi? Sonuna kadar hak eder. Peki yanında şalgam içerlerse şalgamı ekstra ne kadar ödeyecekler?
Şalgam ekstra 2,5 lira abi.
Yani bir dürüm bir şalgam 19,5 TL'ye buradan böyle karnınızı doyurup gidebilirsiniz. Biz neredeyiz diye sorabilirsiniz. Belki Adanalılar çok iyi bilirler burayı ama dışarıdan gelecekler için ben bir tarif vermek istiyorum. Adana Havalimanı otoban çıkışından çıktığınızda bu tarafa doğru geldiğinizde Büyük Selçuklu Anadolu Lisesi ile İsabet Okulları'nın arasında Paşam Döner.
Cadde üzeri.
Saat kaçta açılıyor sabah burası?
Sabah burası abi faaliyete 9.30-10 gibi başlıyor.
9.30-10 gibi başlıyorlar. Akşam saatlerine kadar hizmet veriyorlar.
Akşam 7.
Döner bitti mi gidiyorlar.
Aynen. Aynen.
Bazen erken de bitebiliyor. O yüzden öğleden sonra akşamüstü gelmekte fayda var.
Tabii. He? Nere?
Şimdi adresi aldık. Fiyatları da aldığımıza göre artık videonun sonuna geldik. Ben bu durumu şimdi buraya bırakıp biraz sonra devam edeceğim. Ne diyoruz artık, böyle ortaya logomuzu bırakıyoruz. Sağdan soldan, yukarıdan aşağıdan bu büyük aileye siz de katılın. Bir sağ bir de sol iki tane video bıraktım. Bundan da keyfini çıkartın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Dönersiz, tadım notlarısız kalmayın.